NATO zirvesinde neler oldu? Türkiye'nin Litvanya'daki ana başlıkları Ukrayna ve İsveç'in NATO üyeliği, Türkiye'nin A B üyeliği ve A B D'nin F on altı satışıydı. Ukrayna'nın üyeliği liderlerin gündemindeydi. Kiev yönetimi savaş sürdüğü sürece NATO üyesi olamayacağının farkında. Ukraynalı yetkililer NATO üyelerinin Rusya'dan korktuğunu söylerken Türkiye desteğini tekrar dile getirdi. Zirvede İsveç'in NATO üyeliği ve Türkiye'nin A B üyeliği konularında kritik kararlar alındı. Türkiye'nin en önemli şartı terörle mücadele konusunda Stockholm'un somut adım atmasıydı. Ankara bu konuda İsveç'in nasıl bir yol izleyeceğini yakından takip ediyordu. Erdoğan Vilnius'taki zirvede İsveç'in üyeliğine yol açtı ve T B M'yi adres gösterdi. Eğer meclis onay verirse İsveç'in NATO'ya katılımı sağlanacak. İsveç de Türkiye'nin A B üyeliğini destekleyecek. Bir diğer önemli konu ise A B D'nin Türkiye'ye F on altı satışıydı. Washington yönetimi F on altı satışının gerçekleştirilmesi için İsveç'in üyeliğini şart koşuyordu. NATO'daki mutabakat sonrası Washington'dan olumlu mesajlar gelmeye başladı.